Merhaba arkadaşlar, Eslem Nur Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir arkadaşlar. Aşağıda bulunan abone ol butonuna dokunarak abone olabilirsiniz. Ayrıca aşağıda bulunan zil butonuna dokunursanız paylaştığım yeni videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Desteklerinizi her zaman bekliyorum arkadaşlar. Bugün sizlere çok eski bir model anlatacağım arkadaşlar. Şöyle kumaşımı göstermek istiyorum. Multi şifondur. Zürafamı hazırladım arkadaşlar. Bu şekilde hemen şöyle göstermek istiyorum. Buradan başlıyorum arkadaşlar. Hemen bir, iki, başa alıyorum. Tekrar bir arkadaşlar, buraya da bir düğüm atıyorum. Dip kısmına ipimi indirdim. Kayamı oluşturdum arkadaşlar. Bu şekilde küçük kayalardan oluşuyor. Ara kısmı modelimin hemen yanından devam ediyorum. Bir tane zürafa yapıyorum. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Arkadaşlar ara kısmımız yedi tane olacak. Hemen yanından bir, iki, üç bıraktım. Tekrardan buraya yedi tane zürafa yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Ara kısmımızın zürafası bu şekilde oluyor arkadaşlar. Hemen yanından bir, iki ipimizi başa alıyoruz. Tekrar bir tane zürafa yapıyorum. Zürafamın iç kısmına bir düğüm atıyorum. Düğümümü attım. Hemen dip kısmındaki zürafama tekrardan ipimi indirdim. Bu şekilde ara kısmını kaç tane yapacağıma karar vermedim arkadaşlar. Hemen onu da belirleyip geliyorum. Modelimin alt kısmını tamamladım arkadaşlar. Şöyle göstermek istiyorum. on tane küçük kayadan oluşturdum ara kısmını. Hemen şuradan başlıyorum. Buradan başlamadan önce arkadaşlar yorumları yana kaydırıp H P'den ücretsiz bir şekilde videoma puan verebilirsiniz. Yorumlara bir emoji çiçek, kalp koyarsanız da ayrıca mutlu olurum. Desteklerinizi her zaman bekliyorum. Buradan sayıyorum arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz arkadaşlar. sekizinci pırpırımızın iç kısmına bir tane düğüm atıyorum. Düğümümü attım. Bir tane zürafa atlıyorum ve yanındaki zürafaya bir yuva oluşturuyorum arkadaşlar. Yuvamı bu şekilde oluşturdum. Hemen bu alttaki ipimle oluşturduğum yuvamın ipini birleştiriyorum. Birleştirdim ve buraya pırpır yapıyorum. Pırpırımın boyutu çok büyük de olmayacak, çok küçük de olmayacak arkadaşlar. Eşit boyda olursa çok güzel olur. Ben şu fazlalık ipimi kesmek istiyorum çünkü çok dolanıyor. Alttan bunu yürüttük ve şu an kesiyoruz. Bu şekilde çalışırsanız modelleriniz daha temiz olur arkadaşlar. Bakın arkada hiçbir ip kesintisi görünmüyor. Yanından devam ediyorum pırpır yapmaya.
Ayarlıyorum. Bu şekilde çekiyorum. dört, bir tık küçük oldu. Hemen düzeltiyorum. beş, altı, yedi, boyların eşit olmasına dikkat edelim. sekiz, bir tık çekiyorum. Bakın bir tık büyük. dokuz, on, on bir ve on iki arkadaşlar. Buraya on iki tane pırpır yapıyorum. Bakın şöyle dip kısmından da kestim. Hemen diğer tarafa da on iki tane pırpır yapıp geliyorum. Modelimin yeşil kısımlarını da tamamladım arkadaşlar. Hemen buradan çiçeğimi yapacağım ipimi aldım. Buradan bir tane düğüm atıyorum. İlk önce bir pırpır yapıyorum. Pırpırım çok büyük olmayacak arkadaşlar.
Hemen yanından bunu da alttan yürüterek zürafa yapıyorum. bir, iki. Arkadaşlar yeşilleri sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. altı tane yeşilimize zürafamızı oluşturduk arkadaşlar. Tekrar ipimizi başa alıyoruz. Bir tane pırpır yapıyoruz. Aynı yerde. Boyları eşit olmasına dikkat edelim. Yanından devam ediyorum. bir, iki, üç, bir dakika. Hemen iğnem dolandı ipime. dört. Tekrar başa alıyorum ipimi. Buradan şu kısımdan şöyle birleştiriyorum. Devam ediyorum. bir, iki, üç. Tekrar başa alıyorum. Hemen aynı yerden bir pırpır yaptım. Bakın arkadaşlar şöyle yakından da göstereyim. Arkadaşlar yorumlara yana kaydırıp H P'den ücretsiz bir şekilde videoma puan verebilirsiniz. Desteklerinizi bekliyorum.
Tekrar ipimi geri aldım ve son pırpırımı da yapıyorum. Bakın eşit boyda olsun. Bu şekilde. Bakın şurayı bir tık büyük yaptığım için ayrı görünüyor sanki. Hemen onu şöyle bir düzelteyim. Arkadaşlar şuradan hemen kestim. Bakın bu şekilde. Şurayı da sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şöyle modelimizi arkaya çeviriyorum arkadaşlar. Bakın. Bu burada dursun. Bunu bağlayacağım. Bu ip de aynı bu şekilde. Ön tarafta yaptığım aynı işlemi burada arka tarafta uyguluyorum. Yaptığım başka bir şey yok. Şöyle ilk pırpırımızın boyutunu dikkatli bir şekilde ayarlayalım. Ayarladık. Yeşillerin hepsine birer zürafa yapıyorum. Gerçekten modelim çok güzel bir model arkadaşlar. Şuradaki ipimi bakın şöyle bunları keseceğim. Kesmeden önce arkadaşlar şu son bir taneye bakın bir düğüm attım. Bu kadar. Buradan ipimi başa alıyorum. Hemen şu fazla iplerimi keselim.
Dikkatli bir şekilde kestim arkadaşlar. Bakın çok büyük oldu. Biraz daha aşağıdakiyle aynı boyda olacak. Arkadaşlar modelim bu şekilde devam ediyor. En üstte ben kendim arkada yapıp hemen geliyorum. Modelimin arka kısmını da tamamladım arkadaşlar. Hemen fazlalık ipimi kestim. Buradan şöyle anlatmaya devam etmek istiyorum. Tekrar yeşil ipimi aldım arkadaşlar. Şu kısımdan bakın. Şuradan bir tane düğüm atıyorum. Tekrardan buradan bakın burada altıydı. Burada da altı. Yani şu uç kısımlarından diyebiliriz. Buraya bir yuva oluşturuyorum. Arkadan ipimi yuvama bağladım. Gerçekten model yaptıkça güzelleşiyor arkadaşlar. Buraya küçük bir hemen pırpırımı yapıyorum. Alt kısmı kalın olduğu için kestim hemen. Bir sinek kanadı yapıyorum. Dip kısmına indiriyorum ipimi. Tekrardan bir pırpır. Pırpırımın uç kısmına düğümümü attım. Dip kısmına ipimi indirdim. Buradan Tekrardan bir sinek kanadı oluşturuyorum. Evet arkadaşlar. Hemen ipimi kesiyorum. Modelimiz bitmedi. Hemen diğer ipimi takıp geliyorum. İpimi taktım ve geldim. Buralara arkadaşlar ve minik tohumlar yapacağım. İlk önce düğümümü atıyorum. Uç kısmından şöyle kestim. Tekrardan buradan arkadaşlar düğüm atıyorum. Hemen şu kesmek istiyorum. Buraya arkadaşlar bir ve iki tane pırpır yapıyorum. Hemen uç kısmından topluyorum. Bu şekilde. Buradan da bir tane pırpır yapıyorum arkadaşlar. Bakın şöyle tam pırpırın iç kısmına bir düğüm atıyorum. Evet. Modelim oluştu arkadaşlar. Şöyle şuradan kesmem gerekiyor ama modeli kesmeden. Evet.
Bakın çok güzel oldu. Gerçekten çok beğendim. Normalde orijinalinde şu üst kısmı daha farklıydı. Ama ben bu şekilde yapmayı tercih ettim. Arkadaşlar hemen diğer çiçeğimi de yapayım. Fiyat bilgisiyle geliyorum. Modelimi tamamladım arkadaşlar. Diğer rengimi de şöyle göstereyim. Gerçekten renkleri çok hoşuma gitti. Model de ayrı güzel oldu arkadaşlar. Bakar mısınız? Kalıp gibi. Şöyle arkadan göstermek istiyorum. İlk önce bakın. Tam rengi burada çıktı arkadaşlar. Renk tonları bu şekilde. İp numaralarını öğrenmek isterseniz Instagram adresimden takip edebilirsiniz. Orada da Eslem Nur Oyaları'dır. Profil resmim buradakiyle aynı. Ekran fotoğrafı aldıysanız hemen önden göstermek istiyorum. Arkadaşlar yorumları yana kaydırıp HeyPay'den ücretsiz bir şekilde videoma puan verebilirsiniz. Desteklerinizi bekliyorum. Modelin fiyat kısmına gelirsek de arkadaşlar minimum fiyatını söylüyorum. Bence minimum bin üç yüz T L'den başlayabilir. bin T L'ye de olabilir. Hani arasını nasıl yapacaksınız? Bu ben on tane koydum. Siz on beş tane koyabilirsiniz. Yazmanıza göre ayarlarsanız fiyatı da o şekilde ayarlayabilirsiniz. En düşük fiyat bu şekilde söyleyebilirim. İşçiliğiniz güzelse. Arkadaşlar kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Aşağıda bulunan abone ol butonuna dokunarak abone olabilirsiniz. Ayrıca aşağıda bulunan zil butonuna dokunursanız paylaştığım yeni videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Yorum kısmına gül, emoji koyarak bana destek olabilirsiniz. Desteklerinizi her zaman bekliyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Diğer videoda görüşmek üzere.